Merhaba arkadaşlar. Biz bugün piknik yapacağız ve misafirlerimiz var. Pijamaskeliler. Şimdi onları dizelim, çok acıkmışlar. Mira onlara piknikte yemek hazırlayacakmış.
Kime aç?
Acaba kim aç? Hanginiz daha çok aç? Pijamaskeliler söyleyin. Ben çok açım Mira, ben çok açım. Ben kertenkele çocuk, çok acıktım. Bana ne yapacaksın?
Et.
Oo, et yapacakmış kertenkele çocuk size Mira. Hmm.
Baykuş sizin.
Ben et çok severim.
Baykuş sizin has.
Ben balık varsa balık yerim.
Dam. Dade.
Hayır baykuş kız. Ben kedi çocuk balığı ben çok severim. Tamam o zaman ben sebze varsa sebze yerim.
Nak. Baykuş. Bakaya.
Baykuş kız mı balık yiyecek?
Hı hı.
Kediler Kediler ba- balık seviyor ama.
Tata. Nak. Hadi. Hadi baykuş. Dur. Şimdi geldik.
Şu Romeo durmuyor. Romeo'nun arkasına şu yastığı ver. Yastığı koyalım Romeo'nun arkasına.
Ben.
Romeo durmadı.
Dona vacacanı durdu.
Evet, Ninja durdu. Ay kız da durdu. Ama Romeo durmuyor. Romeo'nun arkasına ver, yastığı koyalım. Hadi kızım.
Tamam. Cana a iki verdim.
Teşekkür ederim.
Tam budunu.
Tamam, böyle yastığı koyacağız. Şimdi duracak o. Bak ver şimdi. Heh. Evet. Şimdi Romeo'yu da koyalım. Ve tamam, şimdi pijama maskelere.
Tamam. Dedi dedi bak.
Oo, Mira balığı pişirmeye başlamış bile.
Tamam bak dedi bak dedi.
<laughs> Balık geldi mi balık? Bir tabak Mira'ya, bir tabak bana. Ya da böyle.
Şak.
Aa, tamam pardon, ben yoktum. Pijama maskelileri doyuracaktık bugün, pardon.
Tamam dedi dedi.
Böyle çatallarımız var. Bıçaklarımız var.
Kim? Sen.
<laughs> Baykuş kıza mı geldi balık? Hı, balık baykuş kıza gelmiş.
Tamam dedi dedi.
Tamam gelmiş gelmiş baykuş kız, acele etme dur.
Tamam bak kuş. Dur şakı.
Sakin ol baykuş kız, sakin ol.
Ay yama düdüş. Yama beni bak.
<laughs> Romeo seni dinlemiyor mu?
Yama beni bak.
Sana mı baksın?
Bak kuş. Mama ver.
Baykuşa mama mı veriyorsun?
Et.
Hmm.
Çok güzelmiş balık Mira.
Tane bak.
Teşekkür ederim. Peyniri kime verdin? Peyniri hangisi yiyecek? Havuç. Ama havucu kesmeden olur mu Mira?
Hı.
Bak burada tahtamız da var bizim, tahtada kes havuçları, bıçağımız da var.
Ay, evet.
Bıçaklarımızla. Aa, elle nasıl keseceksin?
İki ettim.
İşte eline mi kestin?
Evet.
Hmm.
Demek mina ayağına. Bir be.
Senin elin acımadı mı?
Bak.
Hmm.
Bu test.
Tamam, bıçakla kes, bıçakla. Ya Mira eliyle sebzeleri kesiyor. <laughs> Ama hepsini onlara doldurdum. Bu tarafta hiç ye, kedi çocuk ne yiyecek? Kertenkele çocuk ne yiyecek? Biraz da bu tabağa da yemek doldur.
Hmm, bak.
Ben şimdi onlara bir de meyve suyu doldurayım. Fişt, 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 fişt. Fişt, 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 fişt.
Tane ver mina bir su iç.
Hadi iç bakalım.
Bir şaka.
Çalkala.
Wow, iki su var.
Var mı içinde su?
Tane doydum.
Doydun mu?
Hı hı. Bak kadın büyük.
Hmm. Karnın büyük mü?
Evet.
Şimdi hadi misafirlerimiz de o zaman yemek yesin. Birazcık patlıcan koy bari buna. Diğer tabağa patlıcan koy bari. Yine mi elinle kesiyorsun?
Evet.
Mira eliyle sebzeleri kesiyor. İnanmıyorum. Mira eliyle kesiyor sebzeleri. Olamaz ya. <laughs>
Ben düz.
Ay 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 nasıl kesiyor sebzeleri? O <laughs> olmadı, parçaladı. Ama bak diyorum hala hepsini kötülere verdin. İyilere hiç yemek vermedin. İyilere niye yemek vermiyorsun? Hep kötülere yemek veriyorsun. Kötüler mi çok acıkmış?
Evet.
İyiler acıkmamış mı? İyi olanlar. İyi olanlara da meyve ver bari. Hadi meyvelerimizden ver. Bak çilek, üzüm. Vermeyecek mi?
Bak.
Aa, Mira iyileri sevmiyor mu yoksa?
Bak.
<gasps> Mira kedi çocuğu, baykuş kızı ve kertenkele çocuğu sevmiyormuş. Sadece Romeo'yu, ninja çocuğu ve ay kızı seviyormuş.
Evet.
Öyle, öyle mi?
Ah.
Heh, tamam.
Ah.
Oh.
Ah.
Teşekkür ederiz Mira.
Kim?
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Mira. Benim karnım zaten çok acıkmıştı.
Bir su.
Su da vereyim onlara. Ha, bardağı doldurayım, bardaktan içsinler. Ha, bardak kaşığı çıkaralım. Hadi için bakalım su.
Adam ay kususu.
Ay kıza mı susamış?
Ve bu su. Ve yamaşı.
Oh, çok güzel gelmiş.
Ve yamaşı.
Bir daha mı içsin Romeo'su?
Bak bak koş.
Teşekkür ederim Mira.
Ay, kötü.
Ay, hepsi düştü. Olsun, bir daha kaldırırız. Bir şey olmaz.
Yani bu mama.
Hadi o zaman biz misafirlerimizi doyurmaya devam edelim. Size de bay bay diyelim. Görüşürüz arkadaşlar.
No.